Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 4. Sınıf matematik, konumuz bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulma. Yani buraya kaç gelecek onu bulacağız. Bölme işlemimizde hangi sayılar var? Bölünen sayımız var. Burada verilmemiş. Bölen sayımız 12, bölüm 24, kalan ise kaç? 7. Bölme işleminde bölünen verilmediyse ne yapıyoruz? Bölümle böleni çarpıyoruz ve kalanı topluyoruz. Bu ikisini çarpıp kalanı topladığımızda bölünen sayımıza ulaşacağız. Burada 24 var, burada 12 var. Ne yapıyoruz? 24 ile 12'yi çarpacağız ve 7'yi toplayacağız. 24 ile 12'yi çarpacağız. 7'yi de toplayacağız. Çarpalım 24 ile 12'yi. 2 kere 4, 8. 2 kere 2, 4. 1 kere 4, 4. Bir basamak kaydırıyorduk çarpma işleminde. Onlar basamağını çarptığımızda. 1 kere 2, 2. Toplayalım. 8, 8, 2. 288. 7'yi de ekleyeceğiz 288'e. Ekleyelim. 8, 7 daha. 15, bir elde. 9, 2. Verilmeyen bölünen kaçmış? 295. Bölme işleminiz doğru mu değil mi diye bu yöntemi kullanarak kontrol edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.